Bir daha dağa girmiş bulunuyoruz. Dağlıktan geziyoruz.
Şehnaz mı?
Bahçelere gidiyoruz.
Şehnaz.
Burası bizimmiş. Ensar zor götürüyor.
Burası Şehnaz'ın doğduğu yer.
Seyit kas yapıyorum diyor.
Şurada bir yerde, aha biri bu. Bak. Biri kesti.
Gökhan.
Şehnaz. Dün var ya tuvalete gittim geceleyin. Şey goril sesi geliyordu ha.
Vuy, kurun arasın oğlum evin içinde.
Goril diyorum. Belki, belki karnın guruldamıştır. Bizim domuz gördüğümüz ağaç şuydu. Vallahi bak abi.
Buradan nasıl gülüyordum ben Seyit?
Allah çarpsın.
Buradan koşamıyordum ben. Gülme krizine geldiydim.
Maymun sesleri geliyorsun yemin ederim. Şu ağaç var.
Burada değil, ay şurada.
Akşamleyin dağdan maymun sesi geliyordu. Kur'an çarpsın. Oğlum sen dışarıda çıkmadın. Nasıl gelirsin acaba?
İlhan.
Of Zeki! O fındıklıklar hep böyleydi. Dedem kaza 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 öyle yapmış.
Ne var? Bu ağaçlar ne boka yarıyor
Ağaç.
Mal mısın lan?
böyle? Gölgelik yapıyor.
Gökhan!
Vallahi böyle gidiyordum, kendisi bir yana durdu. Aynen Ayşe. Bir şey yapma, ok fırlatacağım.
Yanıma gelen o. Video çekiyor.
Bak ok fırlatayım mı? Haber kanalı bile.
Yenge çek.
Ok fırlatıyorum.
Dur, dur Zeki ok fırlatıyor. Bir dakika Zeki fırlatıyor. Aslanım benim be.
Fırlatamadı bir metre.
Daha uzağa atarım lan ben. Ben şimdi bunu var ya bir koysam bizim de Allah'a kadar gider buradan. Çekilin lan.
Yok ensesine bakacak.
Gökhan bizi bayarsın.
Dur çekin.
<laughs> Seyit sen fırlatma oğlum. Nereye gideceği belli olmaz.
Ben şerefsiz kaldım anne.
Hey annem. Ensar ne oldu yine? Sakatlandın mı? Sakattı Suriye. Acıdı mı? Ne oldu?
Bir şeye battı ayağıma.
Aldın mı? Aldın mı? Ha, evet aldım. Hadi gidelim. Hadi Ensar kaç. Kaç. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Koşuyoruz.
Aa anne bak ne getirecekti?
Şanslı cuma boşuna
Ay.
Anne.
Ay saçım başım hale geldi.
Ne getirecektin?
Bilmiyorum ki.
Ondan ısına yaptılar buraya ama sonra kestiler.
Ne toplayacaktı?
Bilmiyorum ki.
Ne?
Böğürtlen böğürtlen.
Böğürtlen böğürtle.
Böğürtlen toplayacaktı. Kavanoz getirmişler.
Yenge ön kamera diye bir şey var.
Ne yapıyorsun Gökhan ya?
Seyit şunu tut. Çek.
Al.
Saçım ne hale geldi.
Baba!